Ark Pugnacia'nın 20. bölümünden selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda kaç boss'umuzu evcilleştirdik biz ya? Primeval'ın kaç tanesi oldu? Şuraya hepsini yerleştirdim. Bakayım dur. 1, 2, 3, 4, 5. Yok 1, 2, 3, 4, 5. Tabii 5 tane oldu. Kaldı 3 tane. Hadi gidip onları arayalım. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyim? Vallahi şurada bir tane simsiyah Pegasus gördüm. Çok hoşuma gitti. Şunu almak istiyorum. Dur lan sen ne yapıyorsun manyak? Sen mi attın? Şşt. Dur oğlum ne yapıyorsun ya? Şşt, alo. Manyak mısın oğlum sen ya? Oha. Basit mamamız var mı bizim? Evden basit mama alayım da geleyim dur. Bakayım. Yeşil olan da değil mi? Abi ne yaptın sen öyle? Manyak mısın? İnşallah bir şey yemez. Simsiyah çok güzel ya. Dur. Dur, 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 dur. Buzdolabında olması lazımdı. Hiç almam bir şey diyordum ama. Şu iki. İkili var mı da? Ver ver. Dörtlü de var. Fazlasını nasıl olsa lazım olmuyor fazla. O ne yaptı öyle ya? Dur bu değil. Arkadaş burada. İnşallah kazasız belasız. Bir tane şu yeşilden var. Ondan sonra mama dur. Ben niye basıyorum ki? Ver şunu. Ver şunu. Bir dakika, ne oldu yine bu? Bunlar ne?
Bir dakika. O neydi? Yerdeki ne? Dur ya. Bunlar nereye gelmiş? Tık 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 tık. Şöyle bakalım. 17 level gelmiş. 100 level yap. Aman 100 KP yapalım. Biraz fiziksel hasar verelim. Bir işe yaramaz da. Sağ tuş ne? Sağ tuş bir şey yapmıyor. X bir şey yapmıyor. C bir şey yapmıyor. Yerine mi bakayım? Ha, sağ tuş tekme atıyor. X'i şey yok. C'si. Ha, C'si kükrüyor. Yeter daha, yeter daha, yeter daha. Ama şey biraz hareket hızı verelim ya. Bakalım. Heh, şöyle ya. Ha şöyle. O üzerine silah kullanılıyor mu? Kullanılıyor. İyi. Ama C'yi havada da atsa var ya. Atmıyor. Şöyle demece 200k yapalım ya. Ölmesin hemen. Şunları alayım mı? Sen bunları kullanmadın. Kaç tane olduğunu bilmiyorum bile. Bakalım şu tane yanında ne yapacak bu? Yere inelim. C. C oğlum. Ha. İlla kanatları yere konacak.
Uf. 145, 145 ağzına ediyor. Ama havada bir şey atmıyor işte. O sıkıntı. Suya girdiğimiz zaman bizi üzerinden atıyor mu? Hayır. Su da yer. Biliyor musun? Suda konmuyor yere. Orada konuyor. Öf. Her yer dağıttı. Kafasına göre vuruyor vallahi. İyiymiş. Neyse. Sen evde hatıra olarak kal. Takibi bırak. Biz bu abilerini arayacağız. Sen miniksin. Sen süssün. Bunu tam kassan güzel. Bosunun yanında bir şaha kalksan çok iş yapar da. O da çok sıkıntı. Neyse ben gidip Primeval bulayım. Az önce Manticore kestim. Bir tane daha çıktı karşıma. Abi başkalarını ver bana ya. Orada bir tane Spino boss'u var. Spino Breaker keselim mi? 130 milyon health'i var. Sen eve git yavrum. Bana Dragon'u getir. Bu ne var lan sırtında? Sırt çantası mı var onun? Allah'ım ya. Potumuz var mı? Var. Spin amca. Gel bakalım. Gel. Çok vuruyorsun. Şöyle kaça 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 keseceğiz mi? Adam şey bak. Arkadaş tank gibi mübarek. Her tarafından bir ateş çıkıyor. Şuraya bak ya. Sahilde gezintiye çıktık.
O kürenin içine girmeyi hiç istemem. Lan dur. Suya girmeyelim. Kaç yüz metre geldik ya. Çok gürültüsün be. Bir şey verdi mi? Aha! Hemen gidip bunun mermisini yapalım. Şu arkadaş şuraya koyalım. Şunları at gitsin. Başka özel bir şey vermemişim. Kaç tane manticore kesmişim ya. Evet, şuradan silahlar, cephane, şu arkadaş. Çekebilir var mı? 100 tane narkotik mi istiyorsun? Narkotiğimiz nerede varmış bizim ya? Allah Allah. Bir tane yaptı. Dur bakalım. Nasıl bir şeymiş bu, merak ettim. Şöyle leveli yüksek bir şey bulalım. Torporu yüksek. Kaç kat torporun var lan senin? 8.3 milyon. Uy. 825K. Bir şarjör de bayağı ateş ediyor herhalde. Bir şarjör. Ooo. Şarjör yedi. %80 diyor. Ha, bir şarjör 5 defa ateş ediyor. 5 kullanımlık. Ama benim şey yapmam lazım. Ankilom falan gitti hep ya. Uf, yeniden ankilom alacağız biz. Mecburen toplayacak şeyimiz yok. Neyse eve gidelim. Ben bir ankilo bulayım. Eve geldim. Tam karşıda boss var. O ne?
Hangi boss o? Göremiyorum. İnşallah okuyamadım galiba. İnşallah Kraken'dir. Şuradan mega şeyi alalım. Gorilimizi alalım. Gorilcik gel. Ya bin işte ya. Lan atlayacaktık. Hava yapacaktık şurada. Evet, demeç yemedi. Daha lan. Yok aynısıymış. Gel. Gel canım benim. Böyle 2K vuruyor. Böyle de 2K vuruyor. Canımız ne alemde? İyi. Ama adamın parmakları kopuyor bunları keserken de ya. Pot basalım. Yürü lan. 56K vuruyor bana zaten. 61 kere vuracağız abi biz bunu. Bakalım bir şey verecek mi? Hapşırmak üzereyim. Pardon. Bir şey verdi mi? Önemli bir şey. Ha, Vulkan kask verdi. Hemen onu basalım. Geldik eve. Şu kaskı basalım bakalım. Vulkanmış. Bu da 10.000'e çıkacak herhalde. Dur. Vulkan neredesin? Evet. Bu da güzel oldu. Vaş. 76 falan o ne? Gerçi siz görmüyorsunuz. Da.
Basılı tutunca ne yapıyor lan bu? Oha! Ben bunu bilmiyordum. Bu tek armor muymuş ya? Tek armor değil. Vay anam vay. Ben bunu bilmiyordum. <laughs> Neyse gidelim bir tane şey alalım. Anki alalım da şu silahımıza. Hem anki almamın sebebi şu, hem metalimiz azaldı. Hem de meyve de güzel topluyor. Şey de güzel topluyor. Metal de güzel topluyor. 924 tane narkotik yaptım. Bakalım ne istiyordu bunlar ne ya? Şunları bir atalım. Nereye gitti onlar narkotikler? 9 üzerimde de varmış. Silahlar silahlar neredesin? Cephane. Ne istiyor? Element metal külçe. Elementimiz bu 6000, bu kadar element nereden gelmiş bana ya? Elementlerin hepsini burada tutmamak lazım. Metal külçe. Çekmeyeceğim, direkt alacağım. Metal külçe kaç tane yaptın lan? 2760 tane de metal külçe yapmış. Silahlar, cephane. Yap hepsini de bakayım kaç tane yapıyorsun? Oh, 45 tane. Şunları al. Şunları al dayı. Depoya koy. Dur, yanlışına girdik. Şuna girecektik. Ya şunların bir faydası yok. At bunları. Durmadan megabit kısmı neydi? Bu çıkıyor. Bizim nerede? 7700 tane elementimiz olmuş. Neyse arkadaşlar, bugün bir şey temleyemedik. Olsun. Değişik şeyler yaptık. Pegasus'umuzu aldık. Pegasus da güzel ama. Bakar mısınız şuna ya? Simsiyah. Ama şeyi havada da atabilseydi var ya, çok manyak bir şey olurdu ha. Tekrar göstereyim. İyice şahlanıyor.
Bayağı atıyor ya. Bunun levelini de kasmadık. 500K 300 yapalım. Şimdi kaç vuracaksın? Dur, merak ettim. Bir boss'a acaba indirebilir mi ki? Şu hala burada ya. Rengi çok hoşuma gitti. Kesmeye kıyamıyorum. Bir de kalabalık bir yer bulalım. Velhasıl benim hayran olduğum şeylerden bir tanesi. Öf. Baya baya atıyor yani. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.